Başlattım.
E, şu anda Söküçehri köyünde yaklaşık e, on yaşında var değil mi bu bahçe?
on yaşına yakın, evet.
E, on yaşında bir ceviz bahçesindeyiz ama e, normalde şu anki ağaçların gelişimine baktığımız zaman da e, bu cevizlerin hani ortalama bakım koşullarında iki ya da üç yaşında olması gereken boylarda ama bahçemiz yaklaşık on yaşında. Bu bu zamana kadar bakımların düzgün yapılmadığı e, ya da hiç yapılmadığı anlamında gösteriyor. Zaten her ağacın her, e, kendine özgü bir terbiye sistemi vardır. E, ceviz ağacının da aynı şekilde kendine özgü bir terbiye sistemi vardır. Bu ilk dikimden itibaren e, verim çağına ve daha sonraki yıllarda da belli periyotlar halinde budamaları yapılması gerekir. Şimdi bu ceviz ağacı e, yani bir kere en baştan bu kadar gelişmemesinin sebebi bir kere tek gövde halinde büyümesi gerekiyor. E, iki şekil, yani yanında iki, hatta kimilerinde üç hali sanki böyle fındık ocağı gibi bir terbiye sistemi yapılmış. Ne olmuş? E, ağaç e, buradaki topraktaki enerjiyi iki tane gövdeye vermek için uğraşmış. Normalde bu ağaç eğer zamanında e, tek bir şekilde büyütülmüş olsaydı zaten e, bu yani e, en az bunun ebatları kadar buna bir eklenme söz konusu olurdu.
Hı. Şöyle olacaktı işte.
Tabii ki. Yani e, böyle bir zaten ceviz ağacında böyle bir e, terbiye sistemi zaten yok. Biz şimdi ne yapacağız burada? Aslına bakarsan e, ilk defa bu ağaçlar belki ilk defa budanacak.
İlk defa budanıyor. Evet.
Yani bizim şu andaki yaptığımız budamadan ziyade e, yani bir eksiltme gibi bir şey. Ama tabii ki e, hangi yaşta olursa olsun, hiç yapılmamış da olmuş olsa ağaçları en azından e, bir düzene sokmak gerekiyor. Bizim burada yapacağımız ilk işlem zaten şimdi bakacağız bunların içerisinde. En gelişkin hangisi? Şu. Zaten bunu çıkartacağız. Bunu çıkartalım.
Nereden tutayım?
En, en, en dibe sıfır yok, fazla toprağa değmeden dibe sıfır noktadan çıkartalım. Diğer ağaca değmeden. Şimdi zaten normal bir ceviz ağacının alması gereken duruma ulaştık. Şimdi e, yine ufak düzeltmelerle bu ağacı yapabileceğimiz, yine tabii ki bu ağaç on yaşında, biz bunu hala bir büyütme budaması yapmamız gerekiyor. Yani normalde bu yaşlarda artık verime gelmesi gerekir ağacın ama şu an ağacımızın e, ebatları henüz böyle verim e, verecek durumda değil. Biz ne yapacağız? Buna normal bir standart bir budama yapacağız şimdi. E, şimdi biz bakıyoruz, e, burada güzel bir dalımız var. Şurada bir tane, burada bir, yaklaşık dört tane bizim ana çatıyı oluşturacağımız yaklaşık yerden e, bir buçuk metrenin üzerinde ilk ana dallarımız var. Bu, e, bu ağaç için bir şans yani kurtarmak için. Ne yapacağız? Gereksiz e, dallarımızı çıkartacağız.
Ana çatıyı oluşturacağız. Şimdi ilk, ilk çatımız kuru, kuruldu. bir, iki, üç, dört tane dalımız burada. Yaklaşık bundan e, elli santim, bir metre civarında yine bir ana çatı daha oluştur, ikinci bir e, katı oluşturabiliriz. Ama öncelikle alt taraftaki işimizi bitirelim. Bakacağız burada. Biraz dışa bakan gözden bu ağacın dalını keseceğiz. Yaklaşık yüzde elli yakın bir kesim yapıyoruz. Buna sert budama diyoruz. Sert budama yaparak ağacı biraz daha böyle iştahlı büyümeye yönlendireceğiz. Yine dışa bakan göz arayacağız mümkün mertebe. Çünkü dışa bakan gözden kesmez isek şimdi e, en son gözün buradan olmamış olmuş olması bu ağacın bir şekilde bu genişleyerek büyümesini sağlayacak.
İyi. İyi de.
Buradan bakacağız. Heh, tamam. Yine aynı şekilde buraya bakacağız. Yani yüzde elli yakın bir sert kesim yapıyoruz burada. Şimdi ilk katımız tamam. Sonra yukarı bakacağız. Yine yukarıda da üç ya da dört tane mümkün mertebe bırakacağımız dallar birbirinin üstüne gelmeyecek şekilde. Bakacağız şimdi şu şunun alt tarafına gelen bir dal yok. Şu aynı şekilde şu biraz denk geliyor ama şu gayet güzel. Diğeri de şu olabilir.
Nereden geçeceğiz yukarıya hocam?
Bakacağız. Şimdi biz yukarı keseceğiz ama öncelikle biz bu, e, bizim ikinci çatıyı oluşturacağım.
Yukarıda.
Şu bir, şu aşağıya çok yakın. Hoşuma gitmedi. Şu güzel. Şuna bir yüzde elliye yakın. Yine bir kesim yapacağız. Yine aynı şekilde hepsini dört tane dal oluşturduk. Şimdi yukarı bakacağız. Yukarı bakar mısın? Bak. Tek, teke düşürmemiz lazım burayı. Buradan güçlü bir dal çıkartmamız lazım. Bu şekilde bu ağaçta budamamızı bitiriyoruz. Hemen diğerine geçelim. Diğer, diğerinde de yine aynı benzer şeyler söz konusu. Hemen burada bakacağız. Burada e, ana ağacımız bu olacak. Diğerlerini hepsini keseceğiz. Şu ikisini dibinden aynı. O ikisi çıkacak. Bu ağaçta size farklı bir şey göstereceğim. O kesim yaparken ben bir yandan anlatayım. Şimdi burada e, düşürdük. Şimdi tabii onlar zaten gidecek. Ona geri çok yakın. Şimdi şu, şu yan dalımız bizim ana, ana lider bırakacağımız dalla e, ana lider bırakacağımız dalla hemen hemen aynı kalınlıkta. Şimdi aslında bunun, bu dalın bulunduğu yer çok güzel. Ama e, bu ana liderimizle bu bizim e, katı oluşacak dallarından bir tanesi buna rekabet edecek durumda. Bunlar hemen birbirlerine yakın. Bunların e, mecbur bir tanesini çıkartmamız gerekecek. Şu ağacın e, daha böyle e, hızlı büyüyebilmesi için. Mecbur bunu çıkartacağız. Aynen. Çünkü bu e, bu ana gövdeye rekabet edecek durumda.
Duracak.
Onu çıkartacağız.
Biraz daha sıfırdan. Sıfır, sıfır kesimi yaptığımız zaman da eğer dal çıkmasını istemiyorsak tam böyle dibe yakın, tam böyle dipten de değil. Şuradaki şöyle yakından göstereyim. Gel şöyle. Şuradaki bak damarlar var şurada, görüyor musunuz?
Evet.
Şurada. Şuraya yakın yerden. Aslında bir tık daha içeriden almamız lazım. Ama şimdi kesmek bir daha aynen o şekilde. Çok dibe gitmeden. Tamam. Şimdi gelelim yukarı. Şimdi bu, bu güzel bir dal. Şu da güzel bir dal. Şu da bir. Yani hani ne oldu? Dördüncü dalımız olsaydı daha iyiydi ama e, ilk katımız üç tane daldan oluşacak. Tamam mı? Şunun e, açıları da fena değil. Yaklaşık yüz altmış derecelik açı. Şu açısı çok dar. Bunu çıkartabiliriz. Zaten bu üç tane ana daldan oluşturacağız. Hemen bunları yine yüzde ellinin üzerinde kesim yapıyoruz ki daha sert kesim yaparak bir, bir dakika. Alta bakan göz. Ne yazık ki şuradan. Şuradan alacağız. Tamam. yüzde elli yakın bir kesim. Şuradan güzel. Şimdi ilk dalımız yukarı geleceğiz. İkinci tepeyi oluşturacağımız yer. Şu bölgelerden istiyorum. O zaman şunu şuralardan keseceğiz. Yine kırk beş derecelik açıyla keseceğiz. Tepe kesimini. Bundaki budamamız da bitti. Şimdi gelelim buraya.
Arkadaşlar bakın.
Efendim. Ha, çıkartabiliriz. Aynen, tamam. Şimdi diğerlerine bakalım. Hemen şöyle şuraya gidelim.
Hemen şu var hocam. Şunu alalım.
Şuraya, şuraya gidelim.
Bak şunu.
Oraya da geliriz.
Tamam. Tamam. Alttakini al abi.
Hemen hemen yapacağım şeyi biliyorsunuz zaten. Hemen bu gidecek zaten.
Hemen onu al.
Gidecek bunlar. Şunu dipten alalım.
Alim abi dur dur.
Şöyle alalım. Bir dakika Halim abi, kesme. Şimdi neden kestiğimizi tamam doğru, onların kesilmesi lazım. Çünkü bu dallar aşağıya çok yakın. Atıyorum bu ağaç bundan on sene sonra bu dallar yere değecek.
Yeri
Yani e, aslına bakarsan dalların dağılımı güzel ama e, çok alçaktan çıkmış.
ya açık olduğu için
Yani biz böyle bir dal istemiyoruz. Bunları keseceğiz yine sıfırda. Sıfırlama kesim. Aynı güzel yerden öyle o şekilde. Şöyle keserken hafif şöyle kaydırırsan rahat bir kesim olur.
makas kırık makas.
Evet. Şöyle bir göstereyim. Gel, bir dakika göstereyim. Elimde bir makasla. Tam böyle şu bölgeden şuradaki çizgileri görüyor musunuz? Tam şuradan, tam şunun dibinden. Şöyle keserken de çok fazla aşağı kaydırma. Şöyle hafif aşağı doğru çok fazla bastırmadan rahat bir kesim olur. Şimdi geldik bizim.
Buradakiler de mi kırk beş derece gibi olacak yoksa düz mü?
Yok şimdi eğer biz buradan e, dal çıkması için burada sıfıra yakın bir kesim yapıyoruz. Tamam mı dostlarım şimdi.
Hmm.
Şimdi geldik buraya bak. Bakacağız. Dalların açılarına bak. Gayet güzel. altmış derecelik açı bak. Açıları çok güzel. Kaç tane dalımız var? bir, iki, üç, dört tane. Gayet güzel. Bizim ana dallarımız bunlar. Evet. Diğer ne, ne varsa onları çıkartıyoruz. Geldik bakalım. Yukarı tek bırakacağız şu an. Çünkü bunu, şuradan çıkan bir dal bu gövdeyi e, yani alt katımıza çok yakın.
Yapı.
on sene sonra bu e, burada hiçbir hareket, bir hava, hava e, hareketi olmayacak çünkü. Neden? Bu dallar daha da büyüdü, kalınlaştığı zaman da birbirinin içine girecek. Bizim bu bıraktığımız dalları belki şuradan dal bırakacağız ama bunu belki bundan üç sene sonra kesmek zorunda kalacağız. Hiç gerek yok. Şimdiden keseceğiz.
Şimdi
Ağacımızı yok yere yormasın. Sıfır kesim yapıyoruz bunlara. Dal çıkmasını istemiyoruz. Şimdi gelelim bunlara. Bunlar da yaklaşık yine sert kesim yapacağız. yüzde elli yakın bir kesim yapacağız. Biz ağacın büyümesini, iştahlı büyümesini istiyoruz. Şuradan. Şurada bak güzel bir göz var.
Gelelim şuraya. Şurada gayet güzel bir göz daha var. Dışarı bakan. Evet. Burada. Gelelim buraya. Burada da aynı şekilde yere bakan gözden şuraya geliyoruz. Nerede göz? Şurada mı? Şurada başka var mı? Yok. Tamam.
Evet.
Şuradan keselim. Şimdi geldi bizim ana lider dalımız. Bir tepe kesimi yapacağız. Şuralardan tepe kesimi yapıyorum. Şuralardan e, bunlar bizim ikinci katımız olacak. Yeterli bir mesafe. Bunu da bitirdik. Yani aslında bakın buradaki başları yapacağımız şey hangisi?
Şu da var hocam.
Şuraya gelelim. Önce hızlıca karar vereceğiz. Hangi dalı çıkartmamız gerekiyor? Çok belli. Bu bizim e, ana dalımız olacak. Bunları zaten çıkartacağız hemen diplerinden. Şunu da aynen dibinde. Hafif şöyle çok fazla hafif esnetelim. Şöyle hafif güzel. Aynı şekilde onu da sıfıra yakın, dibe, dibe yakın. Şimdi geldik buraya.
Yani ona zarar vermeyelim diye. Şunu ne yapalım bak bunu bir daha mı keselim?
Aynen onu biraz daha sıfıra. Tabii tam gövdeye yaklaştırmamız lazım. Şimdi gelelim mesela e, videoyu uzun çekiyoruz ki hani farklı ağaç tiplerinde neler yapmamız gerekiyor. Şimdi aşağı çok yakın, gövde kalınlığı çok fazla. Ben bunu çıkarttığım zaman da şurada güzel bir dal da kalmayacak. Yani en başta bu aşağı çok yakın. Ben bunu zaten çıkartacağım. Bunu biliyorum. Şimdi geldim buraya. Bakıyorum. Bir tane iki tane. Dallar güzel değil. Biraz da aşağı daha yakın. Ne yapacağız burada? Ben buraya sıfırdan bir ana kat oluşturmasını istiyorum. Ağacın da daha iştahlı büyümesini istiyorum. Zaten böyle bir dal olmaz zaten. Biliyor musun? Gövdeye çok yakın. Çok dik açıyla neredeyse dosdoğru bir şekilde çıkmış. Kesiyorum. Sıfırlamadan bu dalların hiçbirini istemiyorum. Geliyorum şimdi buraya. Şuradan bir göstereyim. Şimdi ben burada bir tepe kesimi yapacağım. Dallanmanın da bu bölgeden olmasını istiyorum. Tamam mı? Buradaki bölgeden olmasını istiyorum. Şimdi ben burada öyle bir kesim yapacağım ki hem e, benim birinci katımın oluşacak dalları belirleyeceğim. Hem de ağaca yön vereceğim. Ben şimdi burada şimdi ağaç e, yön, yön şu, şu açıdan bakarsan daha iyi gözükür. Şimdi yön olarak e, aşağı doğru bir yönelme var. Ben gidip bunu şuradan yanlış yerden şuradan diyelim ki kestim. E, benim ana dalım burada olacak. Tekrardan bu, bu şekilde ağaç yatarak böyle devam edecek. Ne yapacağım? Ben e, benim lider dalımın ben bu bölgeden olmasını istiyorum.
Yukarıda bu. Bu tarafa, bu tarafa doğru.
Bu tarafa bakan, yani bu tarafa bakan bir gözden kesim yapacağım ben bunu ki. Buradan he, şimdi bakıyorum şöyle. Şu, şu, şu bölgeden bir gözümüz olsaydı, şu bölgeden bir gözümüz olsaydı güzeldi.
Çok güzel olur. Evet. Evet.
Ama bakıyorum e, en uygun göz şurada var.
En güzel.
Mecburen ben bunu buradan kesiyorum.
Mecbur. Evet. Bu, bu tarafa, bu tarafa yatırmak için.
Buradan kesmiş olsam tabii ki.
Tabii.
Çünkü bundan kesmiş olsam bakın.
Bu tarafa eğilecek.
Heh, heh. Yani şu, şu bölgeden bir yerden kesmiş olsam ne olacak? Şu, şu göz olmayacak. Biraz daha ben bu bölgeden şöyle bir kestiğim zaman da tamam, benim lider dalım buradan çalacak.
Yukarı gelecek.
Tamam mı? Baharda lider dalım buradan çıkacak.
O tarafa.
Yan dallarımı ben bu bölgede oluşturacağım. Bu bölgede bir yerlerde, tamam mı? Yani minimum üç tane E, dört tane beş tane de olabilir. Bu bölgeden oluşturacağım. Buradan liderimi bırakacağım. Burada üç dört tane güzel sürgülü bırakacağım. Geri kalan hepsini temizleyeceğim baharda. Ara ara iki haftalık kontrollerde tekrardan buradan atan sürgünleri tekrardan böyle bu şekilde temizleyeceğim.
Tamam.